Ama geniş açar da en azından şey olur ya.
Evet arkadaşlar, mevsimlerden Kasım sonu, Aralık yarın. Ve bizler bu üzümü şimdi topladık. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Yiyecek olan arkadaşlarımız da Yılmaz Bey, Orhan Bey ve müfettiş var burada. Burada inşallah afiyetle götüreceğiz. Gerçi yedik bağdayken ama.
Evet. Karnımız doydu, gözümüz doymadı.
Dur, gölgeli çıkıyor niye be? Evet müfettiş Bey, görüşlerinizi alalım.
Ya Allah'ın nimeti işte bak. Bu mevsimde geldik. Dedik acaba üzüm var mıdır yok mudur? Bağdan üzümü topladık. Nasibimiz varmış demek ki. Getirdik. Kürtçe Kuniraş dediğimiz, Kürtçesi de Karapınar dediğimiz yere getirdik. Karapınar diyorum pardon, Karaçeşme. Karapınar'la karıştırmayalım. Yere getirdik.
Afiyetle yiyeceksiniz.
Tabii afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Yılmaz Bey, var mı diyeceğiniz bir şey?
Aynen. Müfettişin dediklerine ben de katılıyorum.
Zeyn Hocam, Orhan da aramızda.
Ben daha ne diyebilirim ki şu görüntüden sonra?
Evet. Şöyle bir görüntüyü de sizlere paylaşalım. Yani normalde diyeceksiniz ki bir üzümdür ama mevsimin dışında olduğu için bu kadar değerli arkadaşlar. Ve manzaraya baktığımız zaman bu manzara karşısında bu soğuk suyun içinde bu üzümü yemek gerçekten lezzetli bir hal alıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.